Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yanımda Ali Efe ve Emir Kerim'le beraber temalardaki en güzel kostümleri sıralayacağız.
Merhaba.
Mecha takımı. Mecha takımındaki en güzel kostüm.
Herkese göre değişir ama yani bana göre Mecha Mortis.
Ha, sen onu diyeceğim biliyorduk.
Bana göre şey altın Mecha Crow.
Evet, altın Mecha Crow bence de.
Tamam. Altın Mecha.
İyi o kadar güzel değil de altın güzel değil mi Kaya?
Evet. Ben Mecha Boy'un turun ya turuncu boya yakışmamış bence. Altın altın Mecha daha
En iyisi beyaz olsun. Beyaz Mecha.
Bence beyaz daha iyi oluyor.
güzel. Veya beyaz Mecha Bo. Bunlardan ikisi daha güzel. Altın Mecha Crow diyoruz. Brawl Stars şampiyonası, burada kostüm yok.
Bunları geç.
Esrarengiz Sirk.
Var da bizde yok. Var da.
Burada kanka bu çok zor.
Bak gözükmüyor gördüğünüz gibi. E, buradaki bence en iyisi.
Fil dişi.
Hepsi çok güzel.
Harbi kanka. Sirk sunucusu da bayağı iyi de bence fil dişi.
Katil palyaço demem. Ama fil dişi derim ya.
Bence de çok şekil.
Fil dişinin arkadaşlar fil dişinin animasyonlarına bakmanız lazım.
Özel alaşası var.
Çok güzel.
Zaten efsanevi kostüm.
Ciddi ciddi çok güzel.
Öldürme animasyonu da var.
Böyle ayı çıkartıyor böyle. Ha, fil, fil çıkartıyor resmen. Ayısı da çok güzel. Neyse. O yüzden fil dişi diyoruz.
Evet.
Diğer bir temamız savaşçının yolculuğu. Bence burada
Vanara kesinlikle demem.
Bir bu bence.
Arjuna Bo'yu sevmiyorum. Vanare'yi sevmiyorum. On yüzlü Grom ya on yüzlü Grom ya da Yüce Bo.
Yüce bu bence. Ama on yüzlü bence ya. On yüzlü
On yüzlü diyorum çünkü Yüce Bo için Arjuna lazım ve Arjuna çok kötü. On yüzlü Grom. Aslında dokuz yüzlü.
diyoruz.
Dokuz yüzlü Grom.
Ben biliriz biliriz.
Cadılar Bayramı'nın en iyi kostümü <laughs> Balkabağı Fang. Acaba neden?
Bir tek o var.
Yılbaşı tatilinin en iyi kostümü Elf, Elf Penny mi?
Şeyde yok. Her şeyde yok. Katalogda yok.
Bir dakika, bir dakika. Elf, Elf Penny mi?
Katalogda yok. Ha.
Noel Baba Mike mı? Noel Baba Mike, çünkü Elf Penny'nin özel bir animasyonu falan yok.
Direkt zaten aynı.
Kayra buna katalogda yok. Katalogda yok. Katalogda yok. Sende var.
Olsun.
Brown Friends'te bence en iyisi
El Brown ya da Şoko.
El Brown, El Brown, El Brown.
aynen El Brown ya da Coco. Piper da olabilir.
Şoko.
Efekti yok, efekti yok, efekti yok. El Brown, El Brown.
Conimax de olabilir ya. Tatlış ama çok güzel değil.
El Brown o yüzden.
Kanka en iyisi Salinoni ile Sally Leon bu arada. <laughs>
Kesinlikle. Özellikle Leonardo.
En iyisi bu arada Leonard Carl.
En iyisi Leonard Carl.
Hoş geldin.
En iyisi arkadaşlar Leonard Carl, Sally Nani ve Sally, Sally Leon hepsi mükemmel kostüm. Şaka yapıyorum. El Brown diyorum. Paris Saint Germain'de en iyisi Paris Saint Germain.
P S G Şili ya. Şili.
Bu arada Mike da güzel.
Mike, Mike, P S G Mike.
Ama şeyle kanka bence.
Aa, özel efekti yok.
Mike'ın ama animasyonu var.
Şimdi özel efekti yok.
Mike'ın animasyonu var. Shelly'nin yok. Efekti de yok Shelly'nin.
Ha. Sadece görünüm yani o, o zaman.
Aynen. Supercell Make. Bu arada Supercell Me-, Super Make kostümleri çok güzel oluyor.
Oo.
Konuşamadım. Ee, o yüzden.
Kraken Surge, Kraken Surge, Kraken Surge,
Kraken Surge olabilir.
Kanka bu varken Kraken Surge mü?
Kraken Surge.
Bence de. Yok. Bence Kraken Surge da bayağı iyi.
Ya da bakın arkadaşlar ben size söylüyorum. Ya Balkabağı Fang. Gördüğünüz gibi gayet de güzel. Ya Hayalet Şövalye Frank. Ya da Kraken Surge.
Bu arada Kraken Surge'deki Surge aslında şu vücut değil. Surge o kafasındaki şey normalde. O geçiş yapıyor değil mi Kaya?
Ya yemin et hiç anlamıyorum. Neyse Brawl Pass kostümlerinde Brawl Pass'te bence en iyisi, en iyi Brawl Pass kostümü Sezer Sem olabilir bu arada.
Ve Enderman Vardı.
Ateş böceği ya da Desperado da olabilir.
Aynen. Ateş Böceği ya da Desperado.
Ben Desperado.
Yo, Raccoon Penny de olabilir. Raccoon Penny.
Yok ama Ateş Böceği ile Desperado'nun yanında bir şey değil onlar. Ateş Böceği veya Desperado diyorum.
Ben de Desperado ya.
Kırmızı zaten bir tek var. Yıl dönümünde bunlar var. Arkadaşlar bunlar bedava verilmişti zaten. Bunlardan birini seçmek istemiyorum. Zaten hepsi bedavaydı.
Bence bana göre bence Ricochet.
Ricochet.
Ben Ricochet'i sevmedim.
Ben Ricochet.
Bence klasik Dynamike.
Ben çok seviyorum.
Ben sevmedim bunu.
Neyse, Güç Ligi'nin en iyi kostümü bence bu.
Bence de benim sana. Bu çok iyi harbi.
Ama şu an katalogda yok Kaya. Şu an katalogda yok.
Var.
Ama Güç Ligi kısmında var.
Ay sen
Hayır Kara. Ya sadece sende görünüyor Kara.
Evet var.
Güçlü geri bitirmeyenlerde görünmüyor.
Var var. Var. Bölüm sonu Rico ya da Kaçak Lola.
böyle
Hayır bu arada müfettiş kolek, müfettiş kolek.
Kanka bölüm sonu Rico zaten hepsinden iyi. Neyse. Bad Bronze'da korkunç sütü mü pis Poco mu? Tabii ki de pis Poco. Korkunç sütü tam bir rezalet. yetmiş dokuz taş ve hi-, efekti falan hiçbir şey yok. Mega'da o kötü.
<laughs>
Me-, Mega'da en iyi olmak zorunda zaten çünkü tek kostüm.
Zaten Hı,
Petropolis geceleri. Bu arada Retro Valley olacak zaten zorunlu. Kulüp serisinde bence en iyisi Küflü Mike.
Kötü Mike.
Bir de gi- Ya var ya bizim bana alamadı ya bunu şu an. Değil mi? Şu an biz bunu bedavaya alabilirdik.
Boş ver. Brawleywood yıldızlarının en iyisi bence Kaptan Crow.
Kanka ben bunlarla çok kararsız kalıyorum.
Bence
Mısırcı Rico değil.
hayır. Ya. Bence Kaptan Crow aga.
Kaptan Crow.
Çünkü şey Anka Crow bile şeyin efektinden almış.
Tamam öyle.
Tamam Ayafe bak üç videodur bunu söylüyorsun.
Bu çok güzel oluyor. Yok.
Anladık.
Aşk Meleği ya da El Corazon olabilir. Aşk Meleği bence.
Aşk meleği, aşk meleği. Aşk meleği Piper Sevgililer Günü'nün en iyi kostümü seçildi. Ee, Biyodom'un bence Biyodom'da en iyi kostüm Böcek Meg veya Ateş Böceği Rico.
Yo, Doktor Edgar.
Ateş böceği bence. Ya da Şeytan Sprout da olabilir.
Doktor Edgar da olabilir. Doktor Edgar da olabilir.
Doktor Edgar'ın burada bir işi yok bu arada.
Ya biyodom yani çiçekler falan var.
Ya tamam bitkiye benziyor da ya doktor sonuçta. Böcek Meg veya Ateş Böceği
Bence ateş
Hayır,
Rico diyorum.
böceği.
ha. Yo, bunlar da böcek.
Böceği.
Bitki değil.
Neyse tehlike dedik. Tehlikede
Kundakçı. Kundakçı.
Bence
Kundakçı. Altın Kawaii. Harajuku.
Daruma, Karışık ya da Daruma.
Daruma.
Daruma ya da Harajuku.
Bence Daruma ama ya.
Harajuku ya da Daruma.
Böyle de Nekobi var mı Nekobi?
Var.
İmparatoriçe olabilir.
Ee, kötü kötülük elçilerinde
İmparatoriçe çünkü. İmparatoriçe.
İmparatoriçe.
Altın bayrağı oğlum.
Bence İmparatoriçe.
Alev sen ne diyorsun?
İmparatoriçe.
Gerçekten mi?
E yani o kadar da güzel değil ama yani aralarında en güzeli bence.
Görmüyor musun? Animasyona bakıyor.
Tamam, öyle olsun. Zamanın kumları.
Serseri ya da kötü cin. Yok, çok var kanka burada. Çok seçilebilecek var.
Hepsi güzel bu arada.
Bak serseri çöp fırlatır da olabilir.
Ben serseri diyorum ya. Serseri diyorum ben.
Be arkadaşlar bu arada belediye serseri mortis mi dağıtıyor? Biz birkaç gündür bunu düşünüyoruz da. Hani çünkü her girdiğimiz maçta serseri mortis çıkıyor.
Çünkü her girdiğimiz maçta hep serseri
<laughs> Belediye serseri mantıklı.
Bir sonraki Brawl Pass'te ben de alacağım o serseriyi.
Belediye serseri mortis dağıtıyorsa, belediye serseri mortis veya yüz kırk dokuz taş dağıtıyorsa lütfen bize söyleyin. Biz de gidip alalım. Zamanın kumlarının en iyi... Bu arada ben burada seçmek istemiyorum.
Ben serseri diyorum. Ali hep sen.
Hepsi güzel.
Ben de şey diyorum.
Hepsi güzel.
Bence en iyisi ya. Sultan Kara da olabilir. Hani ay fırlatıyor ya böyle. Ayı fırlatıyor gibi.
Hepsi güzel. Ben burada seçmeyeceğim. Derin derin.
Burada köpek balığı Colt da bayağı iyi.
Sercan Belli.
Mercan Bel. Mercan Bel.
Bence de.
B T yirmi bir. Burada
Bak,
Ya bir
Koya sende.
Zeki ya da koyarsan de.
Aynen, ya Cookie Jack'i ya da Koya sende. Arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar R G B alayım mı diye bir anket başlattım.
İkisi de çok tatlı ve çok güzel.
O ankete de oy verebilirseniz sevinirim. Al derseniz video konusu, alma derseniz de sevinirim. Çünkü kostüm sevmiyorum ama biriktireceğim. Söz veriyorum. <laughs> Sadece yüz kırk sekiz tane kaldı. <laughs>
<laughs>
Felaket çetesi.
Desperado. Desperado.
Haydut, Haydut, Haydut Crow, Haydut Crow.
Haydut.
Desperado kanka.
Haydut.
Haydut, Haydut, Haydut kanka.
O nasıl lan?
Öyle. Aksiyon kahramanları Gerilla.
Ultisini göreceksin. Ult Kare Haydut'un ultisini göstereceksin.
Gerilla.
Kare ulti, Haydut'un ultisini göstereceksin.
Hadi gösterelim.
Haydut'u zaten görüyorum da. Ya bana göre Desperado ya. Görünümü falan bence daha iyi.
Bak şimdi vuruşları da güzel ama çok güzel değil şeyin. Haydut Crow'un vuruşları.
Haydut'un ise o şeyi. Ultisi, ultisi. Ulti böyle başıboş bir yere at Kayra, başıboş bir yere. Bak bak.
Ultisi çok güzel ya. Bir tekrar ulti dolduruyorum, bekleyin.
Kayra şuraya yakından vursana oğlum. Yakından vur kanka gibi.
Yakından vursam daha mı hızlı olur?
Tabii ki de.
Neyse.
Ha kuşlar gidiyor ya, çok iyi değil mi Kayra?
Aksiyon kahramanı Gerilla Squeak.
Ben burada
Kasvetli kış masalları. Of.
Huysuz ya da buz kraliçesi.
Of, hepsi güzel. Yedi sem de güzel bu arada.
Krampus güzel değil ya. Krampus olmaz.
Bunların üçü de güzel. Bunlardan birini alabilirsiniz arkadaşlar.
Ali Efe bence huysuz ne kadar ama ben de öyle derim.
Ben de öyle derim. Ama üçünü de alabilirsiniz.
Ama
Şeker dükkanı en iyisi Lollipop Bibi.
cupcake'dir o. Cupcake'dir o. Cupcake, cupcake.
Ben kesin.
Kesin Lollipop Bibi.
Cupcake, cupcake.
Kesinlikle Bibi'yi sevdiğimden demiyorum arkadaşlar. Lollipop Bibi. Bir kere bunlar yüz kırk dokuz taş, bu yirmi dokuz taş.
Cupcake kara. E bunda hiçbir şey yok.
Lollipop Bibi beyler.
Kanka bir diyor ki ben buraya nereden geldim ya?
Hayır, Lollipop Bibi. Ayakashi klanı on otuz.
Bence de onu çok iyi. Ama sonra Tengu Mike gelir bence.
Aynen, ondan sonra da Tengu Mike gelir, Kutsuna en sona geçer.
Kitsun da bayağı iyi ama yani.
Hepsi güzel ama en iyisi o ne?
Ama hepsi güzel ya. Hepsi animeden gelmiş bu arada. Hepsi animeden gelmiş.
Evet, evet.
Başıboş buz.
Savaş lisansı başıboş bol.
Bu pek yani.
Bak, bak.
Abi çok güzel kostüm.
Fena ya.
Tavşan Tunga'yı.
Siyah tavşan.
Biraz daha
Çanlani'nin burada ne işi var?
<laughs> Siyah tavşan.
Dur dakika, bunun tavşanla alakası var mı Kayra?
Siyah tavşan.
Şu çanla neyle alakası var mı?
Gel la.
Ha, vuruşlarında da yoktur ki. Bakalım.
Tavşanla ne alakası var lan? Çan bu.
E, Çantun, Çan Tunga'yı diye bir şey yapsaydınız, bunu oraya koysaydınız birader.
Çanla ne? Aga kanatları var gidiyor. Çanla ne diyorsun ya?
Ne? Anne sana lollipop verdi. Tabii ki.
Ya üf, yapamam ki. Neyse. Hmm, tamam. Siyah tavşan. Geçiyoruz. Ormanda kargaşa kahramanları.
Timsah Tostu Buster. Timsah Tostu Buster hepsini saklar.
Timsah Toaster Master.
Bence de.
Kesinlikle. Olympus efsaneleri. Zeus Brock.
Ya yani ya Zeus ya da Kerberos.
Bence Ares ya. Ares bence.
Ares Nani ya da Zeus Brock.
Hayır bu arada Kerberos.
Ares çok şekil kanka.
Kerberos değil Kerberos.
Ya yürü git.
Hani Kerberos iyi kostüm ya. Adamdayken iyi görünüyor yanakta şey.
Olsun.
Kerme.
Zeus Brock. Clash öyküleri. Clash öykülerinde bence Gece Cadısı.
Gece cadı.
Çünkü, çünkü tü- diğerleri bedava zaten. Gece tek efekti olan şey Clash öyküleri değil mi?
Zaten arkadaşlar bu bedavaydı. Bu bedavaydı. Şeye katılınca. Bu bunun efekti bile yok.
Haydi.
Domuz binicisi Carl efekti yok.
Çok kötü.
O yüzden gece cadısı.
Yani.
Bir de bu kostüm neyse. Ee, ay yılı ay ay yılı öyküleri fal, falcı Piper.
Ya gelecekte iyi bir kostüm gelecek ama.
Yani.
Yok kanka, Ay Savaşçısı Janet de olabilir. Ay Savaşçısı Janet gizemli.
Ee, aynen.
Yok ya ya yürü git.
Falcı Piper büyüktür. Süper şehirde yaz.
Şey dinozor, dinozor, dinozor.
Kanka dinozor ya da dinozor bence de.
Dinozor veya yazlıkçı. Dinozor veya yazlıkçı.
Evet. İkisinden biri. Mortis sahilde demememizin sebebi arkadaşlar şu kollara bakın ha. Kolları çok kötü olmuş.
Çünkü bir et var, bir yerde kemik var.
Kollarını yapamamışlar.
Olur.
<laughs> Galiba, galiba tuş, ha kolunun büyüklüğünü ayarlarken galiba tuş takılmıştım.
Kötü kraliçe olabilir ya.
<laughs>
Biri varmış biri yokmuş da kötü kraliçe.
Kötü kraliçe, kötü kraliçe, kötü kraliçe.
Kara şövalye de olabilir ama.
Yok kötü kraliçe.
O da bayağı.
Haydutlar. Bandita şeyli.
Talih.
<laughs>
Talih düşmanı.
Kanka Amber de la Vega.
Hayır hayır bu arada haydut kral, haydut kral. Hayır bu arada haydut kral, haydut kral.
Evet doğru, haydut kol kanka. <laughs> Ya ya Amber de la Vega ya da talih düşmanı.
Talih çok şekil ya.
Baksana şuna.
Ama burada da o kadar iyi değil ya. Bence tarih düşmanı daha iyi gibi, havalılığa bak.
Evet evet evet.
Bayağı
Robotlar ve yaratıklar.
Robo Mike.
Burası sondajda.
Robo Mike.
Robo robo. Ya da Mega.
Mike kanka Mike. Ya Mega Böcek bir ya da Mike.
Ama Mark güzel değil.
Ha nasıl değil oğlum?
Değil.
Sen deli misin lan? Efsanevi kostüm kanka. <laughs>
Efsane. Bu Ender
Ne?
Robo Spike'ın bütün değerini yemişler birader.
Kanka şey gizemli olurdu ya bu. Gizemli olurdu.
Efsanevi olurdu be. Bu bunun neresi efsanevi?
Abartma.
Bunun neresi efsanevi?
Kanka bunun ses efekti de var. Rozet paketi oyuncu simgesi ve sprey.
Ay, yaparlar, yaparlar. Buna da yaparlardı. Robo Spike ve Mega Böcek bir.
Lan Spike'ın sesi bile yok lan.
Tamam işte Robo Spike'a e, ayrı bir şey yaparlardı.
Ee,
Doktor Spike.
Yeni ay yılı kahraman bir olmak zorunda.
evet.
Lanetli korsanlarda e, Kraken
Lanetli korsan.
Megalodon koy, Megalodon, Megalodon koy.
Lanetli. Lanetli kanka.
lanetli mi? Kanka bu değil mi?
Megalodon gizemli kostüm. Getir.
Ama kanka güzel, ona göre seçiyorsak hepsinde e, bütün hepsinde en yüksek olan kazanır.
Hı.
Batık Sandık Giriş güzel.
Bence lanet.
Burada hepsi güzel. Ben seçmeyeceğim.
Ben lanetli korsan diyorum.
Sihir, bu arada ben de lanetli korsan diyorum. Çünkü Bibi seviyorum. Sihirli Orman.
Orman ruhu orman ruhu olabilir.
Orman Ruhu Chester.
Çok güzel kanka. Orman ruhu.
Altın Savaş Topu. Koç Mike.
Ee,
Tabii ki de topçu Boli Kaya. Tabii ki de topçu Boli bu arada.
Değil, Koç Mike, Koç Mike.
hayır. Maskot Daryl. Maskot Daryl'a baksana ne kadar kısa.
Koç Mike. Koç Mike, Koç Mike. Neyse.
Oyunun en kısa olabilir bu arada.
Alevler Anka Crow olmak zorunda. Bu arada güzel de kostüm.
Harbi. Zaten efsanevi.
Ee, Brawl Akademisi.
Yine
Hı.
Oğlum ne alaka kötü kız Ems.
sporcu.
Ya yürü git.
Sporcustu.
Tabii ki de sporcusu.
Hep efsanevi.
Bu arada ve ben bunun bir vuruşuna bakmak istiyorum. Hiç bakmadım.
Sen benim ö- öldürme efektine bakacak. Yerden canavar çıkıyor. Ben bunun öldürme efektine bakacağım. Öldür.
Bayağı iyi.
Oğlum bunun ultisi niye bu kadar yavaş duruyor?
O yeni yarım
Heh.
Yeri geldi lan.
Bak şimdi hop hop hop.
aksesuar kullansam bir değişiklik var mı diyor.
Yok oğlum, aksesuarlara değişiklik yapmıyorlar.
Bir tek Charlie'de değişiklik yaptılar.
Keşke olsaydı ya.
Bir tek Charlie'de değişiklik yaptılar.
Aynen.
Charlie'de şey değil mi? Normal Charlie'de böyle şey gri bir şey çıkıyor. Gül kızda siyah çıkıyor değil mi?
Evet.
Örümcek. Bir tek Charlie'de yaptılar.
Tamam ya açık. Boş ver.
Çok güzel ama.
Çok iyi kostüm bu arada. İyi, sağlam.
Bir şey takılıyor.
Bunu sevenler alır.
Çöl.
Akıncı Kordi.
Akıncı ya da akrep.
Rodeo Hank. Rodeo Hank oluyor ama.
Akıncı kanka Akıncı Akıncı.
İkisinden biri.
Akıncı.
İkisinden biri.
Rodeo Hank de olabilir. Şimdi efektine bak Rodeo Hank'in.
Hayır öyle Hank tam da.
Yok yok, ikisinden biri beyler.
Allah Akıncı ya. Akıncı bence. Hem bok. Bunda bir tane var.
Hem bok.
Çizgi film.
Har çizgi film yani.
Hem bok.
Zaten üçü de bizde var. Kiro, Midori, Pembe.
Kilometre pembe.
Ama çizgi film Spike daha güzel.
Arkadaşlar pembe mi daha güzel Midori mi Kiro mu? Bence bunu yorumlara yazın.
Ben, ben Kiro diyorum ama yorumlarda tartışın.
Ben Midori diyorum.
Ben pembe
Tamam bu. Arkadaşlar size son birkaç şey daha söyleyeceğim. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Bakın iki tane takipçimiz geldi. Hemen göstereyim. Ece ve Hacker.
kıdemli üyemize
Ee, kulübümüze katılmayı unutmayın. yüz abonede turnuva yapacağız ve kazanana otuz tane e, taş vereceğim. Yani gem, elmas.
Taş.
Ee, ondan sonra ondan sonra buraya da gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs> otuz tane taş. Arkadaşlar o videoyu
Buradan da buradan da yine şey buraya katılabiliyorsunuz.
ya şu videoyu göstersene kardeşim.
Buradaki turnuvamıza.
Video var yani bir video sok.
Hayır.
Bir- Bibi.
Arkadaşlar bu arada çok güzel bir...
Görüntü. Hele alttaki topu da hiç unutmamışlar sağ olsunlar.
<laughs> Arkadaşlar bakın biz şu anda mesela sunucudan konuşuyoruz. Buraya gelip burada arkadaşlar edinebilirsiniz.
S S S S S S S S.
Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay.